Olmasın. Bu şehirde Şirinler istediği zaman istediği yere gider. Bugün bile bitti diyenler bugün Şirinlerin kim olduğunu bir kez daha görecekler.
Geldik Samsun'un maçına. Şehri Samsun'un liderin maçındayız arkadaşlar. İki hafta önce Eyüpspor'u dört bir deplasmanda Eyüpspor'un evinde. Geçen hafta Erzurumspor'u evinde iki bir. Manisa'dayız. Hadi maç başladı.
Manisa'da maç başlıyor.
Vurduğun gol olsun lan Samsun. Vurduğun gol olsun. İpo, aslanlarım benime gitmişler oraya da ya. Aha, eski ben olacaktım da. Stadyum ortamı kötü olan bir takım. Taraftarı çok az olan bir takım. Bu yüzden maçla ilgili skor tahminim de bu maçı iki sıfır Samsunspor alır. iki sıfır gol yemeyiz.
Sol kanattan Soner.
Haydi bakalım. Burası Karadeniz. Burada da kral biziz.
Var odasında Zeki vardı ve Abdullah.
Hepinize yeteriz. Şirinler. Oğlum tezahürat yaparken maçı kaçırdık.
Var odasında Serkan Tokat'tan tavsiyesi geldi.
Penaltı mı var? Bu ne oğlum?
Var mı yok mu?
Penaltı bu. Ver penaltıyı yavrum. Ver penaltıyı.
Maçın hakemi Abdullah Buğra Taşkınsoy kararını verdi.
Hah çık. Evet penaltı. Ver penaltıyı. Penaltı. Hadi kalecinin soluna şöyle plaseyi koy bitsin.
Karar penaltı.
Temiz temiz kalecinin soluna. Zeki yavru. Zeki yavru. Vur.
Zeki geldi ve top direkten dönüyor.
Puh, sana yazıklar olsun ya.
Kullandı ama top direkten döndü.
Tamam tamam neyse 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 hadi hadi. Hadi geçen de böyle oldu. İlk golü yiyince siz akıllanıyorsunuz. Bugün gol yemezsiniz dedik. Nasıl akıllanacaksınız bakalım.
Zeki Yavru korneri kullanacak.
Lan sus sen, bir şey kullanma ya. Bir de hareket yapıyor böyle diye arkalara geçin diyor. Osman vur.
Osman Çelik kontrol etti. Osman'ın ortası kafayla müdahale. Savunmadan dönüyor top. Soner Gönül.
Hay anasına ya.
Top dışarı.
Hüseyin Eroğlu gibi ben de totem yaptım. Bunun kırmızı kazağı varmış ya, giyiyormuş totem olarak. Ben de geçen gün kazandık diye bunu giydim. Hadi. Ya penaltıyı nasıl kaçırdınız? Ulan Zeki. Hadi oğlum güzel bir orta.
İşaret geliyor. Çelik ortayı çeviriyor.
Ya nasıl barajı geçemedin de o? Benim kuzenim de hasta Samsunsporlu. Her maçına gidiyor böyle. Deplasman, Samsun hiç fark etmiyor vallahi. Her zaman her yerde. Tabi bazen işlerinden dolayı gidemediği oluyor ama o imkan yaratıyor, gene gidiyor bir şeyler yapıyor. Helal olsun vallahi. Bugün görüşmedik belki de Manisa'da, bilmiyorum yani. Ama bu video vasıtasıyla da ona selam gönderiyorum. Enes Danışmaz benim canım kuzenim.
Yunus Emre.
Hasta Samsunsporlu. Hem de ona bu video aracılığıyla mesajım: bu takım bu sene Süper Lig'e çıkacak.
Ön bölgede Manisalı oyuncuların baskısı. Edgar
Bu hafta Eyüpspor'la Bodrumspor'un oynaması da çok büyük bir avantaj. Bunu da değerlendirin. Berabere bitebilir o maç. Biz bu maçı alırsak, Eyüpspor'la da Bodrumspor berabere biterse hadi bakalım.
Filip araya giriyor. Burak Altıparmak sol kanada. Çağrı.
Offside lan, offside.
İleride Adem Büyük karşı karşıya, offside bayrağı kalkmadı.
Offside. Offside.
Adem Büyük içeride.
Offside.
Çalımı ve şutu gol.
Şimdi bayrak kalkıyor. Şimdi bayrak kalkıyor.
Yok kalkmasın canım. Bekleyin. Kaleciyi de geç, penaltı.
Yerde kalıyor. Oyun devam ediyor.
Nasıl devam ediyor? Bir dakika dur dur dur.
Laura ile gole yaklaşıyor.
Ya kaleciyi niye geçmeye çalışıyorsun?
Kaleci Ömer temas.
Vursana ya. Sıyrılıyorsun. Penaltı.
Oyun devam.
Nasıl devam ediyor? Vallahi yazıklar olsun ya. Geçen hafta bile bile bir golünü yediniz. Bu sefer de penaltı gitti. Hadi bakalım. Yine bu video vasıtasıyla iki kişiye daha selam göndereceğim. Birincisi Samsunspor'un maçlarına kaçtığım can dostum İsmail Işıtan. O da tam bir Samsunspor hastası. İkincisi e, bizi organize eden, bize sahip çıkan, tribün liderliği yapan Ali Kondakçı'ya çok selam olsun.
Pozisyon A B'de kalındı. Tribünlerden geldi. Oyun devam ediyor.
İkisini de çok seviyorum. İnşallah bu videoya denk gelirler. Çık çık çık.
Yavrudan dönüyor. Osman sol kanada gönderiyor.
Çık.
Laura çok süratli. Sağ tarafta Zeki'nin koşusu var.
Of hadi. Sür.
Laura ceza sahasında.
Vur kaleye. Vur.
Laura içeride.
Vur.
Laura çekti, vurdu. Kaleci şimdi kontrol ediyor.
Çizgiden çıktı. Oğlum neleri kaçırıyoruz lan?
İlk yarıda son düdük çalıyor.
Evet ilk yarı bitti. Samsunspor çok güzel başladı.
Taşkınsoy yere gitmesini bu pozisyonda önlemişti.
Samsun penaltı kaçırdı. Sonra Laura'nın şutunu çizgiden çıkarttılar. Keşke atıp da içeri girseydik ama olsun olsun.
sıfır ikinci devrede tekrar birlikte olacağız.
İnancımız tam. O zaman ikinci yarıda görüşüyoruz.
İkinci devre başlıyor.
İkinci yarı başladı. Hadi Samsun'um hadi oğlum. Ya bulduğun fırsatları değerlendir ya. Bak Eyüpspor'la Bodrumspor oynuyor oğlum.
Burak
Hadi. Sakarya'yla da Keçiören Gücü oynuyor ya.
taç atışı Turfon Samsunspor.
Rakiplerin bunlar senin altında hemen ard arda. Bu fırsatı her zaman bulamazsın. Aferin oğlum, güzel orta.
Kafayla Cemil içeriye.
Vur.
Douglas Tanke.
Vur.
Kaleci Ömer. Laura geldi, vurdu.
Çevir. Vur.
Karambol yaşandı.
Puh.
Tanke çok yaklaşıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ne pozisyonlar harcadık. Bunları inşallah aramayız ha, inşallah. Ulan inşallah atamayana atarlar mantığı bu maçta tutmaz ha. Vallahi bu soğukta oraya giden Samsun taraftarına da helal olsun.
Taç atışı kullanılacak.
Bir dakika oturmuyorlar, takımı yalnız bırakmıyorlar. Vallahi helal olsun.
Sağ kanada gönderi arasında top hala kendisinde.
Hadi vur. Ver birine.
Laura çıkarttı.
Puh, senin vuracağın topa.
Cemil'in şu bir vuruş direkten dönüyor top.
Lan.
Top direkten döndü. Şimdi Zeki vuruyor kaleci.
Gol.
Kaleci Ömer.
Allah'ım okunmuş mu bu kale?
Tehlikeyi uzaklaştırıyor. Cihan ortaya çeviriyor. Kafa baskısının neticesini şu anda alıyor, gülüyor.
Gol! Gol be! İşte bu. Baskı sonuç getirdi. Yunus Emre aferin oğlum aferin. İnşallah golle bir şey yoktur. yetmiş olmadan atın dedim, altmış dokuzda attınız ya.
Oynama karar penaltı, sarı kart.
Dışarıda. Dışarıda dışarıda penaltı değil. Bunu içeride diye verirsem var ya hakem.
Şu anda ikinci dakika.
Eyvah eyvah. Nasıl ya?
Çıkarıyor Fernandez geliyor. Fernandez ve gol.
Lan böyle saçmalık mı olur?
Manisa Futbol Kulübü golü atıyor ve taraftarlar.
Oğlum sizin amacınız Samsun'u harcamak mı?
Gönül, kaleci Ömer ve Barış Alıcı direkten dönüyor.
Vur. Kale boş. Puh!
Barış Alıcı. Barış ortaya çevirdi.
Bırak ya.
Kale boş bir kale. Top Barış Alıcı'nın önüne geldi. Barış top ve gö
Oğlum bunu nasıl atamadın? Senin yeni transferliğine ben ne diyeyim? Oğlum vur ya.
vurdu kaleci Şoski.
Şumski gole izin vermedi.
Şumski sana kurban olalım. Aferin lan Şumski.
Dakika.
Üşüdüm anasını satayım.
Şimdi karşılaşmada son düdük çaldı.
Ya çok üzdü ya. Ya bu kadar pozisyonu değerlendiremezsen olacağı bu işte.
Puanını otuza itiyor.
Ama umut verici olan şu. Samsun harbiden lider gibi oynuyor. Bu futbol umut veriyor. Bence maçın en güzel bakış açısı bu. Samsun harbiden lider gibi oynuyor. Artık Samsun'un yenileceği bile kolay kolay aklıma gelmiyor. Kaleci Şumski'ye de ayrı bir parantez açıyorum. Abi o neydi ya?
Bu golle Yılspor bir sıfır öne geçmişti.
Ama Samsun bu kadar pozisyonu değerlendiremezsen ne bileyim ya.
Sevgili seyirciler, Manisa Futbol Kulübü ve penaltı vuruşunda ben
Neyse, inancımız tam. Bu videodan da vermek istediğim mesaj, bu takım bu sene Süper Lig'e çıkacak.
diliyorum. Hoşçakalın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.